Niggerlarım.
Aleykümselam abi.
Zencilerim.
Ziya abi.
Patron.
Ha, efendim.
Abi. Ekmekten adam öldüreyim amına.
Ben, ben Optimus Prime.
E benim ama amına.
Abi ne olur.
Biraz abartmışsın şey kasını, ses programı kasını.
Oo,
Yemişmiş amına.
Günde dokuz paket sigara içince.
E A Sports.
Abi.
It's in the game.
Oo.
Abi amcık var abi, amcık var abi.
Nerede, nerede?
Abi nerede amcık var abi. Abi.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Bir tur binebilir miyim siz?
Alakası yok
Yani ben kiralık var mı burada kiralık?
Ödünç alacağım.
Ödünç
Kiralık var da on basıyor. Bekle izle.
on on mu basıyor?
He, dur.
Baba akü yok.
Araba, bu arabayı yapanın amına koyayım abi.
Bas abi. Bas.
Şunu say abi, şunu şunu çek önüne çek abi. Vay anana.
Budur oğlum bu olan bu olan bu olan.
Lan amına koydum yavaş.
Sizi S I G'ye götürelim mi?
Bu, bunu görüyor musun karı, bunu görüyor musun?
Lan!
Lan oğlum kaç kaç.
Kaçma lan kaç.
Bomba var bunda, alma bunu, alma bunu.
Git git.
Uzaklaşma Afgan. Yürü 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 yürü.
Alma bunu, bizi patlatacak.
Bomba ama değil mi? Aynen bomba değil amına kodum eşeği. Yürü git lan şuradan. Uzaklaş. Uzaklaş.
Bekle biniyorum. Canlı bomba patlayacak.
Abi hadi gidelim.
Bin bin yürü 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 yürü.
Ha.
Abi canlı bombayı almayacak mıyız?
Abi Suriyeli
Sen kimsin? Sen kimsin bizim bu arabadaki
Oğlum bir saniye çek lan sağa, bu kim bizim arabamıza biniyor? Çek sağa, sağa çek, sağa çek.
Sen anladın beni.
Ha,
Abi yapmayın abi.
sen niye bizim arabaya biniyorsun?
Aha, Vurmayın abi.
niye- Sen niye biniyorsun arabaya?
Vurmayın abi.
Sen kimsin lan? Ha?
Feminist bizi intikama gelmiş.
Yok abi.
Vur abi bunu.
Abi vurmayın abi.
Konuşma lan.
Hector'u yardım edin. Abi beni inşaatta dövüyorlar.
Aa, wow.
Dur ya bunun üstünü arayalım oğlum.
Aa. Aha.
Selamun aleyküm.
Ananı avradını.
Run.
Her şeyin sonuna küfür getiriyorsun.
Nerede Erdal?
Falan diyorsun dedi.
Evet.
Fıstık gibi maşallah. Ben bakmayayım, abdestim kaçar. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Niye alacağım? İş orada bitecek.
Aha lan ben sana oğlum.
Bana la amına kodumun piçi nereye gittin sen?
Lan Afgan piçi bak yapma oğlum şunu.
Buna buna şu kırmızı saçlı. Size değil, size değil.
Bas abi bas abi.
Kim kullanıyor lan arabayı?
Aa, polis varmış içinde, söylesene ya.
Polis değil, polis değil amına koyayım. Sivilim, bas şu arabayı, kaç, bas bas geri kaç.
abi dur Kaçamıyorum abi. Abi dur. Ananı satayım, kaçtık.
Kaç, bas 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 siktir, yürü yürü.
Bas abi Bas abi.
Bas Allah için kaç ya. Salak ana kaçır beni amına koyayım. Canını yerim senin ya. Sen nereden çıktın geldin ya?
Omi, Beni Jesus gönderdi.
Yarrağını yesin.
<laughs> Ananı satayım, teker yok. Arabayı tamir ettirecektik de.
Ee, de şerif misiniz siz?
Evet.
Yok Ödünç verdiler de.
Tabii efendim.
Kaçmayalım diye bunu da buraya koydu piç bak.
Yok be. Ben de halledemedim.
Ananı sikeyim.
Satayım, polis geldi, kaç. Bas abi. Abi bas abi bas.
Bas bas bas.
Bas. Bas. Kucakta in.
Şu ibnesi ya.
Ne oldu lan?
Admin kill attı galiba.
Admin kill attı.
Bu şey, araç çal.
Banladı.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Bir daha polis arabası çalmayın ve e, rica ediyorum, tekrardan rica ediyorum. Kurallar kısmını okuyun. Bu, bu tarz e, olaylarda siz desteği çağırmak zorunda kalmayalım.
Kusura bakmayın ya. Yani dediğim gibi bilmiyordum.
Sıkıntı yok.
Abi admin kası beni yaraladı ya.
Vay şerefsiz. Buyurun memur bey.
Buyurun.
Kontağı kapat.
Kapat kapat. Biri arıyor beni. Alo buyurun.
Bir dakika.
Kontağını kapat.
Ee, polis çevirdi de.
Kapattım.
Mo motel altı garaj. Ne oldu memurum?
Tabii ya tabii.
Boşuz boş. Biz yeni geldik şehre.
Boşuz. Yeni geldik.
Araca geri binin. Araca geri binin.
Yalnız-
Araca geri binin.
Tabii, tabii.
Tamam.
Buradan.
Sen ne?
Lincoln iki on yetmiş sekiz talebi.
Bin homie, bin homie, bin homie. Bin.
Aa, ne yaptı lan o?
Bin lan bin.
Memura saldırı var yumrukla.
Aa.
Kal oldun ya.
Sen ne yaptın ya? Onu yapamazsın ya.
Onu yapamazsın, tekrar tekrar öyle bir şey yok.
Kal orada.
Al götür hadi.
Heh, Heh.
Hadi al götür. Lincoln iki on yetmiş sekiz talebi kaçırıyorum.
Bas abi bas.
Hadi dayı, silah doğrultmadınız hadi madem öyle.
Ananı sikeyim, bu neymiş?
<laughs> İşte.
He.
Silahla teaser'ı bırakın, ben kullanmayayım. Zaten kullanırsam herhangi bir sıkıntı çıkar.
Ya, ya ben
Ama dayı silah alırsanız size dert olur. Ben onu demeye çalışıyorum.
Nasıl yani?
Nasıl ya, devletsel mi hocam?
Ne, devlet silahını çalmak yasak mı?
Nasıl ya?
Yakalarsa senin başına artırlar. Ben o yüzden diyorum. Yoksa istediğin gibi al kullan, benim sorunum yok. Dayı silah bırakın ama silah götür oğlum.
Sen <laughs> Silahın birini versene oğlum. Vur abi, vur abi, vur abi. Vur abi.
Aa. Yok yok.
Aa.
Yok.
Tamam. Tamam lan, iyi misiniz la?
Geldim.
İndirdim ya işte.
Aldın mı araba?
Hı, tamam.
Aldım bir tane.
Aldı, aldı. Adamlar bir git.
Ondan sonra kelepçele.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Aa, bedel. E çekiyorum, E çekiyorum, E çekiyorum.
Oğlum benim üstümde silah var, ben çekmeyeyim.
Okey, hallederim.
Çektim.
Götürecek.
Aha Mert kaçtı, Mert kaçtı.
Oğlum, Orospu.
Dön yediye ama, dön yediye ama, dön yediye ama, dön yediye ama.
Atamıyorum, vuruyorlar.
Teker patlamıyor mu oğlum?
Fuck the P D.